Güneş doğdu üstümüze. Dağlar bahar gül açmış. Hadi kalk, düştün o yerde.
Kalbini hissettiğinde atıyorken nabzında, damarlarındaki akan o asil kanda. İçinde dolu dizgin, dört nala koşan atlar, hatırla mı yok senin kahraman sendin, unutma.
A. Ses 1 2 3 ses deneme kontrol 1 2 3 4 5. Ses 1 2 3 ses deneme 1 2 3 4. S A. Ses 1 2 3 ses deneme kontrol 1 2 3 4 5. Ses 1 2 3 ses deneme kontrol. Ses 1 2 3 ses deneme 1 2 3 4 5. Ses 1 2 3 ses deneme kontrol 1 2 3 4. Bilal eline sağlık, çok güzel.
Susturamaz dik duruşun herkese verdi vaz. Milleti sesi gönlün efendisi o. Düşmana kış millete oldu o yaz.
Bursa, sizden farklı bir netice bekliyoruz. Açılış mitingine geldiğimizde gördüğümüz Bursa neyse inşallah sandıklarda da bu Bursa'yı görmek istiyoruz. Tamam. Buna hazır mısınız?
Yarın değil hemen şimdi vakti.
Kurulduğu günden bu yana ortaya koyduğu hizmet ve eserleriyle 20 yılı aşkın bir süredir milletimizin teveccühünü kazanmış olan partimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde
Hemen şimdi vakti. Doğuyor Yazılıyor bir tarih. Doğru zaman doğru adamla devam.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Bursa'mıza 2002-2022 yılları arasında yaklaşık 9 milyar TL yatırım ve destek sağladık.
Ufka bir bak kutlu güne az kaldı. Hazan gitti, bahar geldi, yaz kaldı. Duysun bütün dünya, duysun tüm alem.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı.
Söz kaldı.
Şehrimize 2002-2022 yılları arasında yaklaşık 24 milyar TL yatırım ve destek sağladık.
Yıldızı parlıyor kutlu devletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Bursa'mıza 2002-2022 yılları arasında toplam 55 milyar 750 milyon TL yatırım ve destek sağladık.
Yıldızı parlıyor kutlu devletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin.
Konut kampanyalarıyla 81 ilde 250 bin konut inşa ediyoruz. 25.567 konut Bursa'mıza hayırlı olsun.
Yıldızı parlıyor kutlu devletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun.
Gençlik ve Spor Bakanlığı. Bursa'mıza 2002-2022 yılları arasında toplam 9 milyar 183 milyon TL yatırım ve destek sağladık.
Yıldızı parlıyor kutlu devletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin. 100. yılında Cumhuriyetin, 100. yılında Cumhuriyetin.
Milli Eğitim Bakanlığı. Bursa'mıza 2003-2022 yılları arasında toplam 2 milyar 381 milyon TL yatırım yaptık. Eğitimin önündeki tüm engelleri kaldırdık.
Okul ve kurum sayısını arttırdık. Kalabalık derslik dönemini bitirdik.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru.
Sağlık Bakanlığı. Bursa'mıza 2002-2022 yılları arasında yaklaşık 7 milyar TL yatırım yaptık. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Bursa'mıza 2002-2022 yılları arasında toplam 6 milyar 285 milyon TL yatırım ve destek sağladık.
Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru.
Hayal diye nitelendirilen ne varsa yaptık. Şehrimizde üretilmesiyle gurur duyduğumuz yerli otomobilimiz TOGG'dan İHA ve SİHA'lara, Karadeniz'de bulduğumuz doğal gazdan terörle mücadeleye kadar her alanda saymakla bitmeyecek binlerce icraat gerçekleştirdik.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Tarım ve Orman Bakanlığı. Bursa'mıza 2003-2022 yılları arasında yaklaşık 11 milyar TL yatırım ve destek sağladık.
Bizim sesimiz kimse susturamaz. Dik duruşun herkese verdi vaaz. Milleti sesi gönlün efendisi o. Düşmana kış millete oldu o yaz.
Bursa, sizden farklı bir netice bekliyoruz. Açılış mitingine geldiğimizde gördüğümüz Bursa neyse inşallah sandıklarda da bu Bursa'yı görmek istiyoruz. Tamam. Buna hazır mısınız?
Yarın değil hemen şimdi vakti.
Kurulduğu günden bu yana ortaya koyduğu hizmet ve eserleriyle 20 yılı aşkın bir süredir milletimizin teveccühünü kazanmış olan partimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir seçime daha hazırlanıyor. İktidarımız döneminde sayısız projeyi ve hizmeti hayata geçirdik.
Eylemen şimdi vakti. Recep Tayyip Erdoğan. Doğuyor güneş, yazılıyor bir tarih.
Ey milletim, umudunu yitirme. Korkma, yıkılma sakın. Güneş doğdu üstümüze. Dağlar bahar gül açmış. Hadi kalk, düştün o yerde.
Kalbini hissettiğinde atıyorken nabzında, damarlarındaki akan o asil kanda. İçinde doldu dizgin, dört nala koşan atlar, hatırla bu yurt senin kahraman sendin, unutma. Söyle delikanlı, söyle bin yıllık hilal yeniden kuralım biz senle Kuvayi Milliye'yi. Hadi söyle kadınım sen söyle, özgürlük şarkımızı duyulur sesimiz, dünya düşünsün bundan sonrasını. Söyle delikanlı söyle, toprakta ellerimiz yeniden yükselsin Anadolu, tütsün ocağın evimiz. Söyle kadınım sen söyle, evladı Fatiha'nı kim durduracak evelallah anasından hür doğanı.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Şafak yağmurları bereket olsun yurdumuza, yükselsin Anadolu selam.
Evet, test. Evet, test. 1. Evet, test. 1. Evet, test. Test. 1.
Söyle milletim.
Bizim sesimiz kimse susturamaz. Dik duruşun herkese verdi vaz. Milleti sesi gön.
Kainatın bir doğrusu var anlattığı. Mucizevi özellikleri, dengesi ve muhteşem güzellikleri. Uçsuz bucaksız kainatı oluşturan bütün bu ilahi düzen ancak doğru şekilde olursa bir arada kalabiliyor.
Hayatsa sadece nerede olduğunla ilgili. Toprağın bir karış üstünde yaşıyor insan. O bir karış yaşamak demek. Suyun bir karış üstü nefes. Hayat. Ama daha ötesi, ucu bucağı olmayan kainat. Biz gönderilen ilahi mesajı da pek çok yoldan aldık. Kainatta yerimizi bulmaya çalıştık. Bugün anlatacaklarımız en yakınımızda durandan başlayacak. Hayat neye dayanıyorsa ondan, doğrudan.
Çünkü bu muhteşem düzenin içinde insan olarak tek yapabileceğimiz kendi terazimizde doğruyu tartabilmek ve ne yaparsak yapalım onu doğru yapabilmek. Şimdi sen tarihi o ufka bakılan ilk anla başladın. Doğruyu seçmezsen vatana varamayacaktın. Doğruyu seçtin, zor da olsa.
S A. Ses 1 2 3 ses deneme 1 2 3 4 5.
Doğruyu seçtin, doğrular az da olsa. Doğruyla geçtin en azgın sulardan. Doğruyla geçtin en ıssız yollardan. Ne zaman başladı deseler bu yolculuk, memleket sevdası ne zaman başladıysa.
Pusluyken hava, karlarda ve ayazlarda, sağanak yağmurlarla ve yakıcı güneşlerde hatta. Karanlıkta biraz, seher vakti ya da.